Bizim kuşağın insanları çocukluğunda oyuncaklarını kendileri yapardı. Bazen telden, bazen taştan, bazen çamurdan, bazen de ipten ve kamıştan. Ben de çocukluğumda uçurtma yapmayı çok severdim. O yüzden çocukluğum aklıma geldi. O çocukluğumda yaptığım ve uçurttuğum uçurmaların özlemiyle kaleme aldığım minik bir şiir. Uçurtmamı uçurdum. Onu yaptım kamıştan, sardım güzel kağıda, bağladım urganlara, uçurtmamı uçurdum. Yükseldikçe yükseldi, ufukları aşarak, dağların tepesine uçurtmamı uçurdum. Seyrine doyamadım, onunla kanatlandım. Mutlu ve huzur buldum, uçurtmamı uçurdum. Rüzgar vurdu yüzüne, kanatlandı o yine. Baktım güzel seyrine, uçurtmamı uçurdum. Sevdim onun seyrini, onda buldum kendimi. Sanki onunla uçtum, uçurtmamı uçurdum. Sevgiyle kalın dostlar.